Cumhuriyet Mahallesi Muhtarımız Sayın İrfan Ataker, emekli öğretmenimiz, eğitim işten emekli öğretmenimiz, sizlere bir iki cümleyle hitap edecek.
Merhaba arkadaşlar. Karanlığa meydan okuyan sevgili öğretmenlerim, hepinize selam olsun. Ben bir öğretmenim, okulların birinde duymayı, düşünmeyi öğretirim derslerimde diye başlamıştık öğretmenliğe. Yıllar sonra emekli oldum. Bugün emekli bir öğretmenim ama öğretmenlik bence emeklilik gerektirmiyor. Her alanda çalışmaya devam ediyorum. Ben de bu şiarı elde ederek Cumhuriyet Mahallesi'nde muhtarlığa adaylığımı koydum. Amaç burada mahallemden başlayarak daha geniş çevrelerde iyi ve güzel şeyler yaratmak. Geleceğimizi aydınlatmak. Arkadaşlar, sırtımızda bir kambur var. Hem de yıllardır, uzun süredir devam eden bir kambur. Bu kambur özellikle son yıllarda çok artmış durumda. Eğitim sistemindeki bozukluklar, sağlık sistemindeki bozukluklar her anlamda çürümüş, yozlaşmış bir dönem geçiriyoruz. Bu dönemden kurtulmanın tek bir yolu var. Sırtımızdaki kamburu, sömürücüleri, asalakları, sülükleri atmanın tek bir yolu var. O da örgütlenmekten geçiyor. Sendikamızda örgütlenmek, sendikamıza sahip çıkmak, memleketimize sahip çıkmak, bize dayatılan bu engellemelere boyun eğmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Sermaye nasıl bundan bir süre önce Cumhuriyeti kendisine kambur sayarak attıysa bizler de ayağa kalkmalı, o sülükleri, o asalakları sırtımızdan atmalıyız diye düşünüyorum. Bundan dolayı hepimize gelecek güzel günlere, aydınlık yarınlara hep beraber birlikte mücadele etme azmini hep birlikte öneriyorum. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar, özür dilerim. Bir duyuru yapmak istiyorum. Öğleden sonra Mutlu Sitesi'nin kafesinde düzenlediğimiz bir etkinlik var. 25 Kasım Dünya Kadına Şiddetle Mücadele Günü dolayısıyla bir etkinliğimiz var. İzmir'den bir kadın arkadaşımız geliyor. O sunumlar gerçekleştirecek. Zamanı olan varsa bu toplantıya katılmanızı önemli rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinizi kutluyorum. Sağ olun.